Yazdık Cumhuriyeti. Sayın Kaymakamım, Sayın Garnizon Komutanım, saygı duruşu İstiklal Marşımızın okunması, günün anlam ve önemini belirten konuşmanın yapılması.
Bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulmasına temel teşkil eden 30 Ağustos 1922'de kurduğumuz Büyük Zafer'in 101. yılını ulusça kutlamanın haklı gurur ve heyecanını yaşıyoruz. Asil Türk milleti kahraman Türk ordusuyla birlikte varlığına ve vatanına kastedenlere karşı 101 yıl önce bugün kahramanlık ve şeref dolu tarihinden aldığı kudretiyle yeniden dirilerek topyekün bir varoluş mücadelesi sonucunda eşine tarihte az rastlanır bir zafer kazanmıştır.
Hiçbir şey görmüyorsan böyle çekeceğim.